Ina Mağarada 2. Bölüm. İşte burada tanışırız tarih öncesi bir kaba sabayla ve anlarız ki tüm kaba sabalar oldum olası tarih öncesinden kalmış gibilerdir aslında. Onu az buçuk kıskanan özellikle Gop'tu. İna'dan birazcık daha büyük olan Gop, hiçbir şey yapmayı bilmiyordu. Hayır, bu doğru değil. Meyve ve kök aramaya gitmek, erkekler avdan döndüğünde avlanmış hayvanların derisini yüzmek, diğer hiçbir işin olmadığı kadar pis kokulu ve iğrenç bir işti bu ve kendi icat ettiği delikler ile tuzaklardan oluşan karmaşık bir yöntemle ufak hayvanları yakalamak gibi kendisinden beklenen her şeyi yapıyordu. Bunda hiçbir kötülük yoktu fakat bu işler ona yetmiyordu. Enerji doluydu Gop. Tıpkı lastik bir top gibi atlamak, koşmak ve zıplamaktan başka bir şey yapmıyordu. Sanki içinde hiç durmayan bir makine vardı. Onun asla anlayamayacağı tuhaf bir benzetme oldu bu. Küçük ve kısıtlı bir hayatı varmış gibi geliyordu ona ve bu hayatı nasıl genişleteceğini, daha ilgi çekici bir hale nasıl getireceğini bilemiyordu. Avcılık yapabilmesi için daha uzun yıllar beklemesi, büyümesi gerekiyordu. Tek amacı da buydu. Sonuç olarak karmaşık bir kelime kullanmamız gerekirse birazcık hüsran duyuyordu. Ve hüsran içindeki insanlara sıkça yaptığı üzere tatminsizliğin acısını başkalarından çıkarıyordu. Küçük çocukların oyuncaklarını, taş, kemik, tahta parçası, sapan, küçük yay ve oklar alıyor ve onları keyifle kırıyordu. Yaşıtlarıyla ve daha büyüklerle dalaşıyor, insanları tekme ve tokat atacak kadar öfkelendiriyor, sonra da yara bereler ve morarmış gözleriyle etrafta madalya kazanmış gibi gururla dolaşıyordu. Kendilerini savunmayı bilmemelerini büyük bir fırsat olarak gördüğü için kızların canını sıkmaktan çok hoşlanıyordu. Kızlar Gob'un verdiği rahatsızlıklara hıçkıra hıçkıra ağlayarak karşılık veriyorlar ya da en fazla ona fırlatmak için yerden bir taş veya bir avuç toprak alıyorlardı. Fakat tüm bu kargaşa oracıkta son buluyordu çünkü Gop zamanı geldiğinde son derece hızlı kaçıyordu. Ina bu konuda da farklıydı. Gop resimlerin üstüne basarak mahvettiği zamanlarda, kimse bakmadığında yapıyordu bunu, omuzlarını düşürmekle yetiniyor, sonra yer değiştirip sabırla yeniden çizmeye koyuluyordu. Sahip olduğu şeyi, yeteneğini kimse alamazdı ondan. Gop gibi kaba saba biri bile. Çünkü onun nasıl bir tip olduğunu anlamıştı. Doğru kelimeyi henüz bulamamış olsa da tas tamam kaba saba biriydi o.
Kimi zaman Ina tepkisini gösterir, kovalardı onu. Yakalamayı bir becerse sadece tokat atmakla yetinmeyip üzerine bir de ısırıp saç çeken kızlar gibi bir güzel benzetirdi oğlanı. Fakat Gob hızlı koştuğu için sürekli elinden kurtulurdu. O da bir süre sonra bu aptal kovalamacıdan yorulup arkasını döner, tekrar resim çizmek için sakin bir köşe aramaya başlardı. Bu sırada genellikle başka bir şey Gob'un dikkatini çeker, bir yaban domuzunu takip etmeye koyulur ya da çölde kertenkele yakalamaya çalışırdı. Enerjisini atmaya yarayacak ne bulursa yapardı işte. Öte yandan Ina, kafasında oluşan ve ellerinden işaretlere ve resimlere dönüşmeyi isteyen hayalleri düşünerek sakinleşir ve her şeyi unuturdu. Yerde çalışmaya koyulurdu. Gob kimseye faydası olmayan maceralarından döndüğünde onu orada çömelmiş, sakin ve sessiz bir halde bulunca öncesinden daha da çok sinirlenirdi. Çünkü onun özel bir şey yapmaya yeteneği vardı. Oysa kendisinin yoktu. Daha önce de söylediğimiz gibi vahşi hayvanlar Gob'tan çoğunlukla kaçabiliyorlardı. Fakat buna karşılık Gob tuzak kurma konusunda epey becerikliydi. Böylece bir gün Ina ve o lanet sopaların içine düşeceği kadar büyük bir tuzak kurabileceğine karar verdi. Onu bir daha görmezsem, dedi kendi kendine Gob, bana daha fazla rahatsızlık vermez. Benden daha iyi olduğunu düşünmeme gerek kalmaz. Onu unutur ve daha mutlu olurum. Sanki o kadar kolaymış gibi. Fakat pek zeki biri sayılmazdı Gob. Bu yüzden onu yapraklar ve dallarla uğraşırken pervasız düşünceleri ve tehlikeli planlarıyla baş başa bırakalım. Çünkü gerçekten de hiç ilginç değil yaptıkları. Hikayenin bir kısmını atlayalım ve çizmek için yeni bir tahta parçası aramak üzere ormana dalan Ina'nın Gob tarafından usulca örtülen boşluktan aşağı yuvarlandığı ve fena halde düştükten sonra kendisini bir çukurun dibinde bulduğu kısımdan devam edelim.